Filyos mücadelemizde üçüncü saatimiz. Evet Kaan, Zodya sahile çektik, temizliyoruz.
Allah.
Kaptanımız Samet Kaya ve Miço Oğuzcan.
Deftava. Kaybımız vardı Hamdi. Küreğimizi kaybettik.
Küreğimizi kaybettik. Evet kaptan, küreksiz ne yapacağız?
Abi şunu ıslam Allah. Hamdi. Ya oğlum benzin
Köpek balığını
Evet, köpek balığı.
La benzin ıslansan olacak.
Köpek balığı, evet görüyorsunuz görüntülerde.
Ah.
Evet Oğuzcan <laughs> çıldırmış olmalı.
Aga şunu da az bir şey yapalım.
Ne yapalım kaptan?
Gidelim lan. Az dur amına koyayım.
Demir alma vakti gelmişse limandan diyor Oğuzcan.
Şey nerede?
Ne nerede kardeşim?
Dur onu kamerada söyleyemem az dur.
Gözlük mü? <laughs>
Az bir çek. Kamerada söyleyemem.
Ne oğlum, prezervatifi mi arıyorsun?
Hayır lan. Kapadın mı?
Yok.
<laughs> Niye ya? Salak sigarayı alacak.
Kutuyu göster, bir kutu getirdik.
Sigara nerede? Paket nerede?
Bilmiyorum. <laughs>
Ya Hamdi kapat lan bana işte hoşuna.
Evet iç, içimizi alayım kardeşim, gel.
Ah ayağıma bas. Tek yürek gidemeyeceğiz mi ki ya?
Tek yürek mi? Nasıl baş edeceğiz bilmiyorum.
Paket nerede?
Evet tayfa sağlam. Geminin tayfası çok sağlam.
Paket nerede ya?
Paket kayıp. Paket de kürekle beraber kayboldu.
Şey Kaan, paket nerede?
Matrix Kaan.
Paket nerede paket?
Kaptan Samet Kaya, küreğimizi yolda kaybettik.
Ya Kaan atacağım kafana, paket nerede?
Ne düşünüyorsun kaptan?
Paket cephe atladı. Heh.
Ah.
Hamdi.
Boş yapma daha deme de kardeşim. Videoyu çekiyoruz daha.
Hadi yol alalım da. Suyu ver. Az boşalsın.
Evet, demir alma vakti geldi limandan, bir sonraki videoda.